Goose Goose Duck'ta kuzgun oynamak eğer bu videoyu izlediysen çok kolay. Bu rol tamamen tarafsız. Yani kimseye güvenmeden tek başına kazanman gerekiyor. Kuzgunun olayı şu. Oyun esnasında kimseyi öldüremezsin. Ama lobiye yani tartışma alanına geçtiğinizde işler değişir. Toplantı sırasında oyun sana bir hedef rol söyler ve senle tartışma devam ederken oyun alanına girip o kişiyi bulup öldürmeye çalışırsın. Bu yüzden insanların rollerini çözmek bu rolde hayati önem taşır. Kim ne yapıyor, kim hangi göreve gidiyor, kimin konuşması şüpheli. Hepsini dikkatli dinle. Bir de ceset avantajım var. Oyun sırasında bir kill çıktığında cesedin yerini sadece sen görebilirsin. Bu bilgiyi kullanarak hedefine yaklaşabilirsin. Ama unutma, lobide zaman kısıtlı. Hızlı bir oylama olursa kimseyi öldüremezsin. O yüzden konuşmayı uzat, sorular sor, sohbeti canlı tut ki alanına girip işini bitirecek fırsatın olsun. Ve eğer oyun son 3 kişiye kaldıysa artık final vakti. Kuzgun hayalet moduna geçer ve herkes senden kaçar. Yakalarsan tek başına zafer senin olur.